Dilek yolunda ölmek Türklere olmaz tasa. Türk'e boyun eğdirir yalnız türe ile yasa. Yedi ordu birleşip kapımızda parlasa, onu kanla söndürüp parçalarız, yeneriz. Biz tufanı yarattık, uyku uyurken batı. Nuh doğmadan kükredi ordularımızın atı. Sorsan şöyle diyecek gök denilen şu çatı: Türk gücü bir yıldırım, Türk bilgisi bir deniz. Delinse yer, çökse gök, yansa, kül olsa da dört yan, yüce direğe doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. Türkçü düşünür Nihal Atsız'ın ölüm yıl dönümünde saygı, minnet ve rahmetle. Bir Atsız varmış, yattığı yer nur olsun.